Değerli öğrencilerim, Allahsızları, kitapsızları, dinsizleri, imansızları, münkirleri, mülhitleri, murdarları, mürtetleri, hainleri, melunları, hannasları, hınzırları, necisleri, habisleri, fasıkları, facirleri, iblisleri, ifritleri, şeytanları, kezzapları, müflisleri, gafilleri, lehepleri, cehilleri, sefilleri, sefihleri, ahmakları, zındıkları, zalimleri, kahpeleri, karaları, zifirleri, ateistleri, sahte ateistleri, misyonerleri, melun Yahudileri ele aldığımız bir saatte daha yine beraberiz. Bu saatte de internette genç hoca diye geçen bir melun Yahudi'yi, bir Mossad ajanını ele alacağız. Bu melun, bu meluna verilen vazife, kendi gibi faaliyet gösteren bir iki cübbeli Yahudi ile birlikte Müslümanlar arasında ehli sünnet, selefi cepheleşmesi oluşturmak, kışkırtmak, sınırları daha da keskinleştirmek, aşırı iki uç haline getirmek, Şia ile birlikte İslam coğrafyasında birbiriyle savaşan üç büyük parça ortaya çıkarmak. Bu sebeple Uğur Aslan'a benzeyen takma sakal, takma kaş takan, daha sonra biz videolarımızda bunu ortaya çıkarınca bu takma kaşını, sakalını çıkardı. Bu melun Yahudi ehli sünnet görünmek için hiç inanmadığı halde her türlü bid'at ve hurafeye sahiplenip savunuyor. Bu melun tahrikçi Yahudi ajan bir tarikata mensubiyetini hiç söylediğini duydunuz mu?
Hiçbir tasavvuf cemaati bu hınzıra sahiplenmiyor. Tanımadıklarını, kendilerinde böyle birinin olmadığını söylüyorlar. Bu melunun videoları hazırlayış ve sunuş biçimine dikkat edin. Farklılıklardan bilgi çıkar. Tasavvuf cemaatlerinde olsun olmasın, hiçbir hocanın hazırlama ve sunma biçimine benzemediğini, tek başına yapmadığını, buna bir ekibin çalıştığını hemen fark edersiniz. Bu sırtlanın tek gayesi ehli sünneti savunuyor kılığında Müslümanlar arasında düşmanlığı körüklemek, Müslümanları birbirine düşürüp birbirine öldürtmek. Ortam yeterince gerginleştiği zaman suikastler başlar, bir ondan bir bundan devam eder gider. Tarihte Müslüman olmuş görünen tehlikeli bir Yahudi ajan Abdullah bin Sebe'yi bu ümmetin unutmaması gerekir. Abdullah bin Sebe, bu Yemenli Yahudi Müslüman olmuş görünerek geldi ve Hazreti Osman'ın katlinde, evinin kuşatılmasında kendiyle beraber içinde olduğu bir grupla beraber önemli bir vazife yüklendi. Katline sebep oldu halifenin. Daha sonra Müslümanlar Cemel Savaşı öncesi anlaşmaya, sakinleşmeye, anlaşmaya doğru gidiyorlardı. Fakat bu melun Yahudi ajan Abdullah bin Sebe, Ali taraftarlarını, Osman muhaliflerini kışkırtarak Cemel Savaşı'na sebep oldu. Arkasından Sıffin Savaşı geldi ve Hazreti Ali hakem teklifini kabul et, etti.
Hakem teklifini kabul etti. Bu fitne ateşini söndürmek için halifeliği bıraktı. Müslümanlar sulh yapmışken Ali evine çekilmiş, mescidinde sabah namazına giderken bu e, Abdullah bin Sebe, bu melun Yahudi ajanın, ajanın içinde bulunduğu hariciler adı verilen grup Ali, Hazreti Ali'yi katletti. Bu yatışmış olan fitneyi tekrar alevlendirmek, tekrar başlatmak istedi Müslümanlar arasındaki savaşı. Fakat Müslümanlar ferasetiyle bu e, oyuna gelmedi ve istediği gerçekleşemedi. Bu melun içinde bulunduğu bu hariciler adı verilen grupta muhtemelen en az on müridiyle birlikte bu kadar büyük olaylara sebep oldu. Hazreti Osman'ın katli, arkasından Peygamberin hanımı Ayşe annemizin katıldığı Cemel ve Sıffin savaşlarına, arkasından yine e, halife seçilmiş olan Ali'nin katledilmesine ve, ve arkasından da yine çeşitli şehirlerde toplantı yaparak Ali ile ilgili bir takım iddialarda bulunarak Ali'nin peygamberin e, vasisi olduğu, Ali'nin tekrar döneceği, adalet getireceği, Ali'nin e, ilahlığına kadar, Ali'nin e, ilahlığına kadar iddialarda bulunarak günümüze kadar devam eden Sünni Şii bölünmesine sebep oldu. Bir tek Yahudi ajanın sebep olduğu olaylar, gelişmeler bunlar. Bu bakımdan Yahudi ajanlara çok dikkat etmek gerekir.
Gelelim bu sünni kılığına girmiş, ehli sünnet kılığına girmiş, İsrail'e çalışan bu hınzır Yahudinin iddialarına. Bu habis ve necis, hor ve hakir, mel'un Yahudi, ehli sünnet kılığında iki büyük bidata sahipleniyor. Birincisi ölülere Kur'an okumak, ikincisi ölülere sevap göndermek. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde, çektiği videolarda bunları e, iddia ediyor. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde ne ey ölüler diye bir hitap vardır, ne de ölülere Kur'an okuyun diye bir ayet vardır. Ehl-i sünnet kılığındaki bu melun, ölüler işitsin diye Kur'an okumuyoruz, sevabını gönderiyoruz diyor. Rezil ve zelil kefere. Azgın ve kahpe Yahudi, Allah Resulü o kadar cenaze namazı kıldırdı. Hangisinde bir tane Kur'an okudu ya da okutturdu ya da sevabını gönderttirdi? Hangisinde? Bir tane göster mel'un ve hain Yahudi. Resulullah'ın kabir, kabir ziyareti sünneti bellidir. Selam verir, bir temennide bulunur, mahşer günü bir araya geleceğini hatırlatır ve rahmet diler. Kur'an okuma, okutturma ve sevap gönderme diye bir şey Resulullah'ın sünnetinde yoktur. Ehli sünnet inancında da yoktur. Gerçek ehli sünnet kastediyoruz tabi. Kalabalığın yaptığı değil. Ölülerinize Yasin okuyunuz hadisini alıyor. Mel'un kefere Resulullah ölülere işte Kur'an okuyunuz demiş diyor. Akılsız, fikirsiz, hikmetsiz, zihinsiz, ilimsiz, zikirsiz, sahtekar, yalancı, hain, münafık Yahudi.
Bu söylediklerimizi kendi sinagogunda, havrasında kendi ayinini yapan Musevi vatandaşlarımız için değil, şekilden şekile, kılıktan kılığa giren hain, Siyonist Yahudi ajanlar için söylüyoruz. Bir hadis diğer hadislerle, ayetlerle birlikte ele alınır. Metin değerlendirmesi böyle yapılır. Allah Resulü ne zaman bir ölüye Yasin okudu? Ehl-i sünnet kılıklı ahmak Yahudi. Var mı bir tane hadis? Resulullah ölüye kabre Yasin okudu, Fatiha okudu, Kur'an okudu, okutturdu ya da sevabını gönderdi diye. Melun Yahudi, Yasin suresini ölülerinize okuyunuz ifadesi bir mecazdır. Ölmek üzere olanlar demektir. Çünkü Yasin suresinin içeriğinde, manası anlamında onların imanını kuvvetlendirici, ölmek üzere olan kişilerin imanını kuvvetlendirici, ölüm sıkıntısını kolaylaştırıcı, ahireti tekrar diril, dirilmeyi, cenneti özlettiren, tabiattan tekrar dirilmeye örnekler veren, deliller veren, ölmek üzere olan kişiyi, kişiye ölüm korkusunu hafifletici, tekrar diriltileceğini ümit ettiren, müjdeleyen ayetlerle doludur Yasin suresi. Tabi bu sure sadece Arapçasıyla değil, anlamı, mealiyle, anlamıyla beraber okunacak. Yoksa ölmek üzere olan e, kişi bunu nasıl, ne anlayacak bu Yasin suresini? Sadece Arapça okunur, hiç anlamadan dinlerse. Ya da bir ölüye okunursa, melun Yahudinin dediği gibi, bir de ya da bir ölüye okunursa ne faydası olacak bu Yasin suresi? Bu hain Yahudi kefere bir kere bile Yasin suresinin anlamını okumamıştır. İçeriğinden haberi bile yoktur ki bu hadisin ne anlama geldiğini anlasın.
Yine Kütüb-i Sitte'de Müslüm, e, Müslüm'de, Sahih Müslüm'de Cenayiz bölümünde geçen e, bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölülerinize la ilahe illallah telkin ediniz diyor. Bu da açıkça gösteriyor ki Yasin suresinin anlamıyla okumak gibi ölmek üzere olan kişilere de la ilahe illallah sözünü e, söylemesini te- telkin etmek buradaki kastedilen mana. Yoksa gidip de kabrine, toprağına, mezarına la ilahe illallah de diye telkin etmek değil ölülerinize tabiri. Bunu da en güzel şekilde ölmek üzere olan kişinin yanında sizin la ilahe illallah diye, Allah'tan başka ilah yoktur diye e, mırıldanarak onun duyacağı kadar bir sesle tekrar etmenizdir. Onun da bunu tekrar etmesine yardımcı olmanızdır. Yoksa ölmüş e, adamın mezarına, kabrine gidip de Resulullah ölülerinize la ilahe illallah telkin edin dedi, böyle demişti diye toprağa, kabre la ilahe illallah demekle olmaz bu. Bu hadisin anlamı bu şekilde ortaya çıkmaz. Melekül mevt, ölüm meleklerinin yakaladığı kişiye artık iman telkininin ne faydası olur? İman etse bile faydası olmaz. Firavun öleceği anda iman ediyor da imanı fayda veriyor mu? Gayb örtüsü kalkıp da meleklerin, meleklerden haberdar olup da bir kişinin azap görmeye başlayınca ona la ilahe illallah de diye kabrin üstünde, toprağın üstünde söylemenin, telkinin ne faydası olur? Akılsız, beyinsiz, melun Yahudi hoca.
Bu yalancı, sahtekar, melun keferenin dediği gibi alimlerin çoğunluğu da bu görüşte de değildir. Bu bunun uydurmasıdır yalancı sahtekarın. Ebu Davud'un en geniş şerhi olan Avnül Mabud'da alimlerin büyük çoğunluğunun ölmek üzere olan hastalarınıza okuyun şeklinde bu hadisin manasının anlaşılması gerektiği görüşü geçer. Alimler kabul etsin etmesin. Biz alimlere, alimlerin sayısına tevekkül edip de alimlere tapmıyoruz. İşte mahşer günü İsa Peygamber milyonlarca Hristiyan ve onların alimlerine, şirk, şirk üzere ölen onların alimlerine, milyonlarca Hristiyana şefaat bile etmeyecektir. Alimlerin sayısının ne faydası var hak ve hakikat olmadığı sürece? Biz tek ve bir olan hadi, hidayet edici, alim ve hakim, her şeyi en iyi bilen, her şeyi hikmetle bilen, hak ve vekil olan Allah'a güvenip tevekkül ediyoruz. Bir şey hak, hakikat, doğru, gerçek oldu mu, onu kim söylerse söylesin, kaç tane olduğunun, söyleyenin kaç tane olduğunun hiçbir önemi yoktur. Kimin söylediğinin de bir önemi yoktur. Eğer söylenen hak, hakikat, doğru ve gerçekse, artık o alim ve hakim olan, hak olan, tek olan Allah'tan gelen bir hakikattır, gerçektir, doğrudur. İsterse bir tane alim bile kabul etmemiş olsun. Çıyanlar, yılanlar, sırtlanlar, çakallar, kertler, hımarlar, hepsi birbirinden karalar.